Zulmün sonu. İşittim ki bir görevli sultanın hazinesini doldurmak için halkın ocağını harap ediyordu. Bilgelerin şu sözünden haberi yoktu. Kişi bir yaratığın gönlünü kazanmak için yüce yaratıcıyı incitirse, yüce yaratıcı o kişiye o yarattığı musallat eder. Böylece onun kökünü kazır. Mazlumun gönlünden çıkan dumanın zalime ettiği kızgın ateş üzerliğe edemez. Hayvanların başında aslan gelir. En bayağı hayvan ise eşektir derler. Oysa akıllıların hepsi yük çeken eşeği insan parçalayan aslandan üstün görürler. Zavallı eşek iyiyi kötüyü seçemese de hep yük taşıdığı için değerlidir. Yük çeken öküzler ve eşekler insan inciten kişilerden daha iyidirler. Padişah o görevlinin kötü huylarından bazılarını bir takım belirtilerinden anladı ve onu cezalandırmak için çeşitli işkencelerle öldürttü. Kullarının gönüllerini gözetmedikçe sultanın hoşnutluğunu kazanamazsın. Allah'ın rahmetini istiyorsan eğer, onun yarattığına sen de iyilik et. Zulüm görenlerden biri görevlinin yanından geçerken şöyle dedi. Pazısı güçlü, mevki üstün olan herkes halkın malını uydurma gerekçelerle zorla yiyemez. İri kemik boğazdan geçse de karnına indi mi mideni parçalar.